Günaydın.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun diyorum.
Sizin de 23 Nisan'ınız kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olasın. Derslere çalışıyor muyuz?
Evet, çalışıyorum.
Bizim sizin için yapabileceğimiz herhangi bir şey var mı?
Tabii ki de.
Buyurun, dinliyorum Ali Hanım. Heyecan yok, heyecan yok. Heyecanla zaten biz seninle sık sık görüşüyoruz.
Tamam. Atatürk'e şu an tüm çocukların adına teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Size bir şey sormak istiyorum. Covid-19 virüsle mücadele ediyoruz.
Tabii ki de.
Bu süreçte bugün siz belediye başkanı olsaydınız ne yapardınız?
Evet. Çevre temizliğine çok önem verirdim.
Evet. Biz de buna biraz daha dikkat ediyoruz ekibimizle beraber. Bugün sokağa çıkma yasağı olmasına rağmen Dalaman Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü'nün tamamı görevinin başında. Biz de Ali Hanım'ın dileklerini, aklından geçenleri bugün belediye başkanı olsa ne düşünürdü düşüncesiyle biz de ekibimize böyle bir karar verdik. Yerinde bir karar olduğunu düşünüyorum. Siz de aynı fikirdeymişsiniz Ali Hanım. Teşekkür ederim. Başka ne yapabilirdiniz?
Teşekkür ederim ben de size. Bir de geri dönüşüme çok önem verirdim.
Evet, evet. Onu da inşallah ilerleyen tarihlerde bu süreçleri geçirdikten sonra, yani bu virüs sürecini geçirdikten sonra onunla da ilgili sizden de ricamız bize bir ziyarete gelip beraber bir oturup bir istişare edelim derim. Olur mu?
Teşekkürler. Biz de evdeyiz. Bugün 23 Nisan.
Evet, 23 Nisan bugün artık anneyle babayla mutlu bir şekilde 23 Nisan'ları evde kutlayacağız. İnşallah diğer bayramları hep birlikte daha güzel bir şekilde meydanlarda kutlarız diye düşünüyorum.
Evet.
İnşallah. Bir de size bir şey söylemek istiyorum. Çocuklara şarkılar çalınsın. Yani 23 Nisan şarkıları çalınsın.
Biraz sonra, evet.
Belediye hoparlöründen.
Evet, biraz sonra belediye hoparlörlerinden hemen bu işle ilgilenen arkadaşı çağırıyorum. Milli Eğitim Müdürümüz Taner Şen'in bize vermiş olduğu müzik listesine göre müzikleri çalacağız. Buradan Milli Eğitim Müdürümüze de teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum.
Ali Hanım, bizim yapabileceğimiz sizin için başka bir şey var mı?
Hayır, şu anlık yok.
Tamam mı?
Ama sonra ararım olursa.
Tamam, her zaman telefon kadar yakınım.
Ya,
Yanıma da gelebilirsin. Beraber de konuşuruz. Biz de biraz sonra eğer vaktimiz yeterse sizi ziyaret ederiz inşallah.
tamam.
Telefonla ararız. Bir kahve içmenize gelebiliriz. Tamam mı? Davet ediyor musun bizi?
Tamam. Yanınıza beklerim.
Efendim?
Görüşürüz.
<laughs> Tamam. Hadi iyi günler.
Beklerim. Buyurun gelin, görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi.